Ben size hemen göstereyim. Ben arkadaşlarım
Görkem Hanım niçin burada? Bunlar için burada değil mi? Her şeyi hallediyor. Değil mi Görkem Hanım? <laughs> Aşk olsun ama.
Canım.
Hala hazır değilsin. Misafirler gelecek şimdi.
Tamam tamam hemen hemen gidelim ya. Anne çok heyecanlıydı. Tamam. Ne olur sen ilgilen buralarla, tamam mı? Hadi.
Hadi oğlum oyalanmayalım, oyalanmayalım. Evet. Ses, ses, deneme bir, iki, S, A, C, C, A, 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 deneme bir, iki, C, C, C. Bunun biraz reverb'ünü alın. Al reverb'ü. Evet. Fettah'tan Gülizar'a nişan mahallinden bekleniyorsunuz. Fettah'tan Gülizar'a nişan mahallinden bekleniyorsunuz.
Manyak mıdır nedir? Ne istiyorsun benden? Gerizekalı Fettah.
Fettah'tan Gülizar'a nişan mahallinden bekleniyorsunuz.
Allah Allah.
Bu Fettah eklentisi niye bağırıp duruyor?
Ne bileyim ben, bakacağım.
Hadi çabuk ol, daha hazırlanacaksın.
Gülizar. Kızım gel gel, sistemi kurdum gel. Evet, evet Gülizar. Bak şimdi. Gülizar deneme bir iki, Gülizar deneme üç iki, S A A. Tamam yeterli. Evet, evet Gülizar. Allah. S A A A. Al biraz. Tamam. Tamam. Basları biraz şey yapın. Hadi bakalım. Hadi hep beraber. İşte geldi. Karşınızda, huzurlarınızda, e, alkışlarınızla Gülizar.
Komik misin Fettah? Yeter, bırak şu mikrofonu tamam. Kafayı ütüledin ha.
Kızım sistem son sistem ya. Gel bir sesini duyalım şurada.
Aa, Üşüttün herhalde sen.
hadi, hadi. Hadi Tamam bırak nazı hadi.
Ya ben şimdi ne söyleyeyim ki ya?
Bir kadın son gecesinde.
Çalıyoruz.
Ben en çok üzgünken şarkı söylerim. Hüzünlü şarkılar en güzel şarkılardır.
Son, iki, üç.
Bir kadın son gecesinde, bir çocuk ilk hecesinde, bir aşkın ilk günlerinde, bir mektup son cümlesinde. Üzülme, yorulma, ben yaptım sen durulma. Güzel günlerde gördün. Dön bak onlara, darılma, kırılma. Boş laf desen aldırma, büyük yeminler ettin. Boş ver onlara. Bir gün pişmanlıklar doğarsa, kalbin kalbimle çarparsa durma. Aklında yollarım varsa, birden gözlerin dolarsa, son bir şansın varsa soyunma aşksız yataklarda. Bir gün pişmanlıklar doğarsa, kalbin kalbimle çarparsa durma, durma. Birden gözlerin dolarsa, son bir şansın varsa soyunma aşksız yataklarda. Yalnızlığa soyunma.
Bir kadın son gecesinde, bir çocuk ilk hecesinde, bir aşkın son günlerinde, bir oyun ilk sahnesinde. Üzülme, yorulma, ben yaptım sen durulma. Güzel günlerde gördün. Dön bak onlara, darılma, kırılma. Boş laf desen aldırma. Büyük yeminler ettin. Boş ver onlara. Bir gün pişmanlıklar doğarsa, kalbin kalbimle çarparsa durma. Aklında yollarım varsa, birden gözlerin dolarsa, son bir şansın varsa soyunma aşksız yataklarda. Bir gün pişmanlıklar doğarsa, kalbin kalbimle çarparsa durma, durma. Birden gözlerin dolarsa, son bir şansın varsa soyunma aşksız yataklarda. Yalnızlığa soyunma. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.